Ah, çok pardon.
Ay, ay, çok pardon.
Özür dilerim. Hayır. Mustafa, iyi misin? Seni çok seviyorum. Bırakma beni. Hayır. Hemen bakmalıyım. Bir şeyin var mı? Hareket etmiyor. Ne yapıyorsun sen? Gel buraya. Kaçma.
Herkes gerçeği bilecek. Tamam mı? Artık bu sırrı saklamaya, saklamak istemiyorum. Bitti artık. Neyini anlamıyorsun ya? Neyini anlamıyorsun? Bitti. Ben yandım, sen de yanacaksın. Bırak beni ya, bırak. Bırak ya, kolumu bırak. Ah! Ah!
Oh, sonunda bu eve girdim. Bu neden açılmıyor ya? Daha demin kilitlenmiş gibi görünüyor. Aa, gördüm. Burada. Şimdi hemen anahtarı alayım. Evet, açacağım. Evet, açıldı. Oo. Girelim hemen. Evet, girdim sonunda. Hemen gidelim şuradan. Evet. İşte aradığım kasa burada. Evet. Şimdi ne yapacağız bakalım. Hemen açalım. Hadi bakalım. Bu neden açılmıyor ya? Açacağım. Bir şifre kesin, bu enayi şifreyi doğru çok kolay yapmıştır. Bir, bir, iki, üç, dört deneyeyim. Aa, olmadı. Şimdi o zaman iki, beş, sekiz, sıfır. Hayır, bu da olmadı. Ee, nasıl olsa daha on bin yani. Kadar basabilirim zaten. Ee, üç, altı, dokuz, sekiz yap. Ay ne oluyor? Alarm çalıyor. Ne yapacağım ben? Ee, açıldı mı peki? Ee, ah! Ah!
Anahtarı bulmam lazım.
Dur ya. Anahtar. Buralarda anahtar yok mu ya? Ah, anahtar.
Evet. Olacağım. Evet. Çok az kaldı. Aa, aa. Evet. Çok az kaldı. Evet. Hayır.
Ah. Ah. Çok acıyor bacağım. Ah. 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 Çok acıyor bacağım. Ah. Ah. Bu Pepe'nin kasasını sen nasıl soymaya çalışırsın? Ah. Pepe'nin evine izinsiz girmiş. Ben şimdi Pepe'ye söyleyeyim de görsen. Hayır dur yapma. Hayır. Hayır. Olamaz, ne yapacağım ben? Olamaz. Ah. Ah. Gel buraya ya. Gel buraya. Söyleyeceğim işte, söyleyeceğim. Söyleyemezsin. Gel buraya.
Gel buraya.
Hayır.
Ah, tuttum seni.
Ah, ya dur. Git. Git ya.
Gel buraya, söylemeyeceksin.
Hayır söyleyeceğim.
Söylemeyeceksin Poyraz'a.
Poyraz. Poyraz. Bu seni...
Hayır. Kapat.
Aa, bırak.
Gel buraya.
Leyla senin Le, Leyla senin kasanı soymaya çalışıyordu.
Ay. Ee, hayır.
Ne? Ne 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 ne?
Hayır, yalan söylüyor.
Ya sen soymaya çalışıyordun.
Yalan söyleme.
Hı? Git.
Ah, hayır, git buradan.
Dur, hayır bırak.
Ah.
Ah, hayır. Ya, ben yalan söylemiyorum. Yalan söylüyorsun.
Git buradan, yalan söyle.
Ya senin saçını başını yolarım. Kızı, kızı ne yapayım?
Sus be. Sus, yalan söyleme.
Aa, bırak. Tamam tamam tamam. Kavga etmeyin tamam ya. Ulan seni ben... Aa!
Hayır, yalan.
Sen benim kasamı soymaya mı çalışırsın?
Hayır.
Sen benim kasamı soymaya çalışırsın ha? Ya.
Evet. Kasanı soymaya çalıştı.
Ya ben senin var ya. Aa! Bir daha benim kasamı soyamazsın.
Gel buraya. Sen nasıl Poyraz'ın?
Ulan senin ben var ya. Hayır bırak ya bırak ya bırak. Ah, ah, karnım. Ah, ah. Seni ben var ya. Seni ben var ya. Ah!
Hayır Selin, iyi misin? Hayır. Selin iyi misin? Sen çık be buradan. Heh.
Öp sana ne be?
İyi misin Selin? Dur çevireyim.
Hii, başı kanıyor.
Hayır. Sen git be. Hırsız. İyi misin? Selin. İyi misin? Kalk. Selin. Gitme, bırakma beni Selin. Selin. Hemen hastaneye gitmeliyiz. Taksi, taksi. Dur.
Buyurun efendim, ne istemiştiniz?
İki, iki kişi acil hastaneye gitmemiz gerekiyor.
Tamam efendim, hemen şey atlayın hemen. Hemen gidelim. Öf, ne karanlık burası ya. Kapı kilitli ya. Üf, açılmıyor ki kapı ya. Açıl. Bu ne ya? Ha, anahtar. Aa, kasa. İşte kasa. Abo. Kasanın şifresi var. Şifresi nedir acaba? Üf, ya. dört, yedi, beş, üç, bir, dört, beş, iki. Çalıyor ya. Susana ya. Üf, neyse ki bu. Anahtar. Anahtar girişi var bunun. Anahtar giriş. Anahtar. Evet, anahtar. Anahtar yok. Anahtar. Çok sallanıyor. Anahtar. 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 Ay. Aa! Aa!
Ay, bugün de çok yorgunum. Evet. Yatıyorum ha. Neden çıkacağım? Ne oluyor? Sakin ol.
Aa, ah, ah.
Kırmızı ışık. Ne oluyor burada? Neredeydi kasanın anahtarı? Buradaydı.
Aa, çok acıyor ya kolum.
Ne oluyor? Kim o?
Kolum. Ah, kolum acıyor.
Kim var orada?
Kolum. Ah, ah, kolum. Kolum.
Bu kim? Sen de kimsin?
Öf, sana ne be? Çık üstümden.
Ben buranın sahibiyim.
Sana ne be? Git.
Gel buraya. Paralarımı çalamazsın.
Hayır. Ay, öf, git.
Gel buraya.
Git.
Hırsız.
Sensin hırsız be.
Gel buraya. Git. Hayır. Hayır, ne oldu az önce? Cinayet işledim. Değil mi? Nabzına bakmalıyım. Yaşamıyor. Yaşamıyor. Ne yapacağım? Hayır. Ne yapacağım ben şimdi? Yaşamıyor, nabzı atmıyor. Ay! Gözünü açtı. Yaşıyor. Hırsız.
Git be.
Çık buradan, ben bu, bu evin sahibiyim.
Öf, git.
Aa! Ne itiyorsun be? Ah. Beni. Hem hırsız olarak evime giriyorsun, hem de geliyorsun beni itiyorsun. Hı. Ne yapacağım ben? Kasaya bakayım. Oh, paralarım çalınmamış. Oh, tamam. Hemen kasayı kapatmalıyım. Ve he- hemen polisi aramalıyım. Evet. Polis. Ama polis gelirse ya bunun ölü olduğunu görürse? Ama ölü değil. O zaman sen ölmediysen ben seni öldüreceğim. İşkence şeylerimi getireceğim.
Aa.
Aa! Aa!
Kaçamam. Kaç. Kaçamam.
Gel buraya kaçma.
Taksi taksi.
Hayır, gel buraya kaçma.